Günaydın dostlar. Ay. Üzücü bir haber var. Bizim tavuklar bahçeyi <laughs> kokuttu. Gerçekten e, bakımı, temizliği çok zor. Zaten üç tane çocuk var biliyorsunuz. Tavukların bakımını da yapamıyoruz haliyle. E, sinekler <laughs> üşüştü bahçemize. O yüzden bugün tavukları sahiplendirme kararı aldık. Kümesi de isteyen birine vereceğiz. Durumlar böyle. Üzgünüm, tavuklara elveda. <laughs> Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün biz bahçeyi belletiyoruz. Komple çim yapacağız. Tavukları da gönderiyorum. Tavuklarla uğraşamadık ya. Bu kadar emek verip yaptığımız kümesimize bugün veda edeceğiz. Gelin isterseniz şimdi e, bahçeyi çim yaparken hangi evrelerden geçiyoruz onları göstereyim size. Öncelikle bahçenin zeminini kaldırıyoruz, toprağı havalandırıyoruz, belliyoruz yani. Belleme işleminden sonra tırmık yardımıyla taşlardan ve zararlı otlardan bahçeyi temizliyoruz.
Zeminin düz olması için silindirle zemini düz, düz hale getiriyoruz. Siz de e, silindir yoksa düz bir tahta yardımıyla da üzerine ağırlık vererek düzeltebilirsiniz. Zemin düzleme işlemi bittikten sonra artık e, çim tohumlarını ekebiliriz. Sıklığını kendi elinizle ayarlarsınız. Yani ne kadar sık olması istiyorsanız o kadar yoğun atarsınız. Çim tohumlarımızı da serptikten sonra onun üzerine gübreleme yapıyoruz. Bir kat kalınlığını kendiniz ayarlarsınız. Gübre atıyoruz. Gübreyi de attıktan sonra zemini düzeltmek için varsa silindir, yoksa düz bir tahta yardımıyla zemini düzeltiyoruz.
Bu işlemleri sırasıyla yaptıktan sonra artık en sonunda e, çimlerimize hayat suyunu, ilk suyunu veriyoruz. Egiz, bitirdik bahçemizi. Çok emek verdik, çok uğraştık sabahtan beri. Ama bitti. Son halini size de gösterelim. Şöyle. Artık her yerimiz çim olacak. Eloş. Tavuklar da gitti değil mi Ege? Artık yumurta vermeyecekler. Değil mi? Çok uğraştık ama Ege ya. Bizden bu kadar. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.